Hepinize merhaba sevgili dostlar. Bugün çok uzun zamandır sözünü ettiğim, yayınlarımda sürekli bahsettiğim o müthiş kasa elime ulaştı. Ben de hemen bir tanıtım videosu için kolları sıvadım. Yani bu benim ilk deneyimim, bilmiyorum. İnşallah hoşunuza gider. Elimden geldiğince iyi bir şekilde bu bilgisayarı tanıtıp işte atıyorum FPS değerleri vesaire gibi şeyleri incelemeye çalışacağım. Bundan sonra da YouTube'a sürekli bu şekilde içerikler çıkarmaya çalışacağım. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hep beraber bakalım abi kasamız nasılmış, iyi miymiş, kötü müymüş öğreneceğiz. Hadi geçelim videoya. Şimdi o çok beklediğimiz FPS test değerlerine geldik abi. Çok merak ettiğimiz. Abi işte 120 FPS'te böyle oynuyorsan 500 FPS'te nasıl olurlar vesaire falan gibi çok laflar döndü bugüne kadar yayınlarımda. Şimdi ise Polygon'da aldığımız FPS'e bakalım abi. Şu an bize verdiği FPS değişkenlik göstermesine rağmen 800-600 arası. Tabi bunu ölüm maçına girip deneyeceğiz. Çünkü ölüm maçında daha fazla FPS drop oluyor. Abi botlar açıp bakalım. Botlar açıkken kaç FPS alacağız? Yani 400 FPS'in altına düştüğümüzü ben görmedim. Botlar açıkken bile 400 FPS. Genel olarak 400, 450 FPS aldık. Hemen bir de ölüm maçına girip bakalım. Arkadaşlar Icebox map'i geldi. Icebox map'inin gelmesi daha iyi oldu şahsen. Icebox map'inde çünkü gerçekten FPS drop çok yaşanıyor. Bu map'te bunu görmüş olacağız. Beklerim abi.
Üzdü. Değerleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hem sağ üstte olmak üzere hem sol üstte olmak üzere. İki şekilde de açtım. Yani aslında ben o kadar çok ne bileyim yani bu Nvidia Reflex'i inceleme, RTX mod on off modları inceleme taraftarı değilim. Şahsen içeriğim o şekilde değil benim. Yani ben aldım bilgisayarı. Size de bunun nasıl olduğunu gösteriyorum abi. İyi mi kötü mü, değer mi değmez mi? Bunlara bakıyoruz hep birlikte. Benim için önemli olan şeyler bunlar açıkçası. Yani o yüzden kısaca parçaları vesaire hemen anlattım, geçtim. Yani parçaların içeriğine çok fazla girmedim. Girmek istemiyorum çünkü dediğim gibi yani ben
Utanç.
o şekilde yapmıyorum. <clears throat>
Lan! Kafanı kırarım ha!
Ya video olayı biraz farklı oluyormuş ama onu anladım. Videoyken canlı yayın daha rahat geliyor bana şahsen. Yani bu videoyu çekerken çok zorlandım diyebilirim. Böyle bir info vermek istedim. Bir el ayağına dolaşmıyor değil insanın. Yani 100 kişiye yayın yapıyorum ama
Bir öldürme kaldı.
burada kimseye herhangi bir yayın yapmazken elim ayağıma dolaşıyor. Çok ilginç arkadaşlar bu da. Gerçekten çok şaşırıyorum buna da şu anda. Arkadaşlar hemen bir de Apex'e girelim dedim. Bir de Apex'te FPS testine bakalım. Apex'te bakalım bize ne vaat ediyor <laughs> yeni canavar kasamız. Hemen oyuna girelim. Apex FPS testine de bakalım. Lobideyken şu anda 255 alıyoruz. Ayarlarımız tabii ki de low'da. Yani Apex'i de herhalde high'da oynamak saçma olur bence. Hemen oyuna geçelim bakalım. Bakalım uçaktan atlarken <clears throat> kaç FPS oynayacağız. Şu anda kayıt açık ve 100 FPS alıyoruz.
We have the benefit. We are inside the ring.
First blood. FFGs always go first.
Scanning the area.
Lan beni öldürecekler, gelin buraya.
Knockdown shield here. Level 2. Gonna need one Volt SMG here.
Şöyle bir cross koyalım bakalım.
Another variable for the lab rats.
Marking our surroundings.
Trap set and waiting. Placing an independent.
Battling the enemy. Taking a moment to heal.
Firing.
Target spotted. I'm taking fire. Calling upon nature's strength. Hostile over there.
Round two. Beginning ring countdown.
We are inside the scanning the area.
They're touching down.
Reloading.
Şöyle bir fight'a gidelim abi hemen. Burada bir fight dönüyor.
Hostile, danger close.
Marking our surroundings.
Breathe it in. Getting shot at. Firing.
Give my shield.
I still see everything. Beware, I've added a variable.
They got
Finisher'ı attık abi hemen.
Reloading. Last one down. You are fortunate we are on the same team.
Strong.
double timing it. Give my shields a recharge.
Reloading.
İşte bu kanka.
That kill signaled the end of that entire...
I am drained. Shooting a feet. Trust in the All-Father. Hostile right here.
Firing. Reloading.
Down the hostile and score.
Give me a sec. Recharging shield.
Recharging my shields.
Administering medical aid.
Scanning the area. Reloading. I took an enemy's life. Marking our I downed the hostile. Reloading. Reloading. Down.
Throwing thermite.
Ben bu işi biliyorum abi.
My vision is clear. Placing an independent set and waiting. My vision is clear.
I have fallen.
Recharging shields.
Hemen kendimizi kaldırmaya çalışalım. Yok abi, bizim takım oynamayı bilmiyordu ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Apex Legends'ta da FPS değerlerimiz bu şekildeydi.
We have our Apex champions.
Yani gayet tatmin edici, gayet akıcı bir oyun oynadık. Ben çok beğendim. İkinci olduk. Olsun. Önemi yoktu oyunun. Sonuçta biz bir FPS testi sınavına girdik burada. Ben gayet memnunum. Arkadaşlar şimdi de hemen Forza'ya geçtik. Bir de Forza'da bakalım acaba biz kaç FPS alıyoruz? Bize ne veriyor bu kasamız? Hemen orada da biraz böyle bir yanlayalım, bir drift yapalım. Tabii şu anda konsolum yok. Konsolum olsaydı daha tatlı yanlayabilirdik ama klavyeden ufak maksat sizler de en azından görün kaç FPS aldığımızı diye. Biraz araç sürelim bakalım. Özellikle şu anda şehir içlerinden dolaşıyorum ki FPS önemli buralarda. FPS drop çok oluyor çünkü. <laughs> Umarım oyun sesi fazla değildir çünkü çok üzülürüm. Yani benim sesimi anlıyorsunuzdur.
Right, that's a speed zone. Redline it out the other end. I'm tracking your average on my laptop. Go, go, go!
Gördüğünüz gibi 120'nin altına düştüğümüzü ben görmedim. Gayet iyi bence.
You have arrived at your destination.
Gayet akıcı bir şekilde oyunu oynatıyor. Yani eski bilgisayarımda böyle bir şey imkansıza yakındı. Gerçekten şu an çok mutluyum. Yani sırf Forza için bile. Özel bir tane hemen bir kol alacağız abi. Yayınlarımızda Forza'da oynayacağız bundan sonra. Elimination falan da yaparız. Bayağı güzel olur. İçerik çıkartırız hem o sayede. Arkadaşlar genel olarak 15.000 liraya toplanabilecek en güzel bilgisayarı topladığımı düşünüyorum. Yani en iyi verim alabileceğim bilgisayarı topladığımı düşünüyorum. İnşallah tabii sizlerin daha iyisi olur. Bundan kat kat daha iyileri sizlerin olur umarım. Bu arada beni yeni tanıyan arkadaşlar için Twitch'te açtığım yayınlara hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Bol çekilişli, bol Valorant puanı dağıttığım, eğlenceli, keyifli, bazen çok sinirli olduğum yayınlarıma hepinizi bekliyorum. Bundan sonra farklı içeriklerle YouTube'da karşınızda olacağım. Özellikle beni izleyen insanlar için söylüyorum bunu, çok istiyordunuz. Yani elimden geldiğince YouTube'a edit yapıp herhangi bir oyun içeriği olur, ne bileyim vlog olur. Bunlarla YouTube'da karşınıza çıkmaya çalışacağım. Yani tek derdim aslında bu olacak, öyle söyleyeyim. Herhangi bir oyun isteğiniz varsa, oyun, hikayeli oyun vesaire gibi bir isteğiniz varsa, YouTube'a gelmesini istediğiniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıyeten bu videoda çok fazla detaylı inceleme yapmadım. Bunu da belirteyim çünkü hani bu bir inceleme videosu tamam ama hani işte abi sadece FPS'e bakıp geçmişsin diyenleriniz olacak. Benim kanalımın amacı, konsepti yani bir bilgisayar parçasını inceleme üzerine kurulu değil. Yani ben bu bilgisayarı aldım. Benim inceleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. O yüzden hani fazla şey yapmayın bunları. Detaylı inceleme istiyorsanız farklı <laughs> şeyler var yani bunun için. Bir zibilyon tane video vardır YouTube'da. Her neyse, görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.